23 Nisan etkinlikleri kapsamında Türkiye Büyük Millet Meclisimizin 23 Nisan şenlikleri kapsamında himayesinde yapmış olduğu turnuvalardan bir tanesi. Turnuvamız dün başladı. Minikler ve küçükler kategorisinde yapıyoruz turnuvamızı ve her branşta yarışmalarımız bugün akşama kadar devam edecek. Yoğun bir katılım oldu. Öğrencilerimiz 250-300 civarında öğrencimiz katıldı. Gün içerisinde dün ve bugün yarışlar akabinde öğrencilerimize ödüllerini verdik. Dediğim gibi katılım çok yoğundu. Hem öğrencilerimizin hem velilerimizin çok fazla ilgisi vardı. Ben katılan tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Geçen hafta ve bu hafta boyunca yapacağımız pek çok yarış bulunmakta. Pek çok branşta turnuvalarımıza 23 Nisan etkinlikleri kapsamında devam ediyoruz. 23 Nisan kapsamındaki turnuvalar şu an Hatay bölgesinde komple yapılıyor. Sadece İskenderun bölgesinde diyebilirim ki 3000-4000 civarı çocuğumuzu biz turnuvalarımıza pek çok branşta katıyoruz.